Transformers bir filminin sonunda hayranları ikiye bölen bir tartışma konusu var. Hatırlarsanız Sam Allspark'ı Megatron'un göğsüne tutarak onu öldürmüştü. Ancak bu sırada Sam küpü tam kullanırken Optimus ona bağırıyordu.
Sam! Hayır Sam!
Bazı hayranlar bunu söylemesinin sebebini Optimus'un ne kadar düşmanı olsa da hala Megatron'un hayatına önem verdiğini, bu yüzden onun yerine kendisini feda etmek istediğini söylüyor.
Eğer Megatron'u yenemezsem senin küpü göğsüme koyman gerekecek. Küpü yok etmek için kendimi feda etmek zorundayım. Sam! Küpü göğsüme fırlat hemen! Hayır Sam!
Filmin sonunda da Megatron'a bakarak bunu demişti.
Bana başka seçenek bırakmadın kardeşim.
Ancak bazı hayranlarsa Megatron Optimus'tan çok daha dirençli olduğu için küple birleştiği takdirde onu absorbe ederek inanılmaz bir güce ulaşabileceğini söylüyor. Transformers The Game oyununda Decepticonların kazandığı senaryoda tam da bu oluyordu. Optimus da bundan korkarak bunu söylemişti. Peki sizce bunun asıl sebebi neydi?